Rahman Suresi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. O Rahman öğretti Kur'an'ı, yarattı insanı, belletti ona duygu ve düşüncelerini ifade etmeyi. Güneş ve ay hesaba bağlıdır her birinin her şeyi. Çimen, yıldız ve ağaç secde ediyorlar ve gök yükseltti onu ve koydu şaşmaz ölçüyü, mizanı. Azgınlık etmeyin ölçü ve tartıda, saptırmayın mizanı. Ölçüyü titizlikle, adaletle koruyun ve hüsrana araç yapmayın mizanı. Ve yer küre, koydu onu toprakta yaşayacak yaratıklar için. Bir meyve var onda ve salkımlarla donatılmış hurma ağaçları. Çimli ve samanlı tane ve hoş kokulu otlar vardır. Bu böyleyken Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlıyorsunuz? İnsanı pişirilmiş çamur gibi kuru bir balçıktan yarattı. Cini de ateşin dumansızından yarattı. Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlıyorsunuz? İki doğunun Rabbi de odur, iki batının Rabbi de. Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlıyorsunuz? Salmıştır iki denizi, buluşup kucaklaşıyorlar. Bir ayırıcı var aralarında, kendi sınırlarını aşmıyorlar. Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlıyorsunuz? Çıkıyor onlardan inci ile mercan. Peki Rabbinizin nimetlerinden hangisini sayarsınız yalan? Denizde koca dağlar gibi akıp giden o görkemli gemiler de O'nundur. Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlıyorsunuz? Yer üzerinde bulunan herkes yok olacaktır. Sadece o bağış ve celal sahibi Rabbinin yüzü kalacaktır. Peki Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlıyorsunuz? Göklerde ve yerde kim varsa ondan ister. O her an yeni bir iş ve oluştadır. Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlıyorsunuz? Ey ağırlıklı ve onurlu iki toplum, ey insan ve cin toplulukları, sizinle de meşgul olacağız. Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlıyorsunuz? Ey cin ve insan toplulukları, göklerin ve yerin bucaklarından, köşelerinden geçip gitmeye gücünüz yeterse, hadi geçin gidin. Bilgi ve güç dışında bir şeyle geçip gidemezsiniz. Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlıyorsunuz? İkinizin de üzerine ateşten bir alev ve erimiş bakır, duman gönderilir de başarılı olamazsınız. Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlıyorsunuz?
Gök yarılarak eriyip kızarmış yağ gibi bir gül haline geldiği zaman Rabbinizin nimetlerinden hangisini sayacaksınız yalan? O gün günahından ne cin sorguya çekilir ne de insan. Rabbinizin nimetlerinden hangisini sayacaksınız yalan? Suçlular yüzlerinden tanınır da yakalanırlar perçemlerinden ve ayaklarından. Rabbinizin nimetlerinden hangisini sayacaksınız yalan? İşte bu günahkarların yalanlayıp durdukları cehennemdir. Onlar onunla kaynar su arasında dolaşırlar. Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlıyorsunuz? Rabbinin makamından korkan kimseye iki cennet var. Rabbinizin nimetlerinden hangisini sayabilirsiniz yalan? İkisi de çeşit çeşit ağaçlarla, bitkilerle doludur. Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlıyorsunuz? O cennetlerde iki nehir var kaynayıp akan. Rabbinizin nimetlerinden hangisini sayarsınız yalan? O cennetlerde iki çift var her meyveden. Rabbinizin nimetlerinden hangisini sayarsınız yalan? Örtüleri kalın atlastan döşeklere yaslanırlar. İki cennetin de meyveleri elle alınacak kadar yakındır. Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlıyorsunuz? O cennetlerde bakışlarını eşlerine dikmiş öyle dilberler vardır ki, daha önce onları ne cin kirletmiştir ne de insan. Rabbinizin nimetlerinden hangisini sayarsınız yalan? Sanki yakut onlar, sanki mercan. Rabbinizin nimetlerinden hangisini sayarsınız yalan? İhsanın karşılığı sadece ihsan. Rabbinizin nimetlerinden hangisini sayarsınız yalan? İkisinden başka iki cennet daha var. Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlıyorsunuz? İkisi de yeşil mi yeşil. Rabbinizin nimetlerinden hangisini sayarsınız yalan? İkisinde de iki kaynak var sürekli fışkıran. Rabbinizin nimetlerinden hangisini sayarsınız yalan? İkisinde de meyve, hurma ve nar var. Rabbinizin nimetlerinden hangisini sayarsınız yalan? İçlerinde iyi mi iyi, güzel mi güzel hanımlar var. Rabbinizin nimetlerinden hangisini sayarsınız yalan? Çadırlar içinde bekletilen huriler var. Rabbinizin nimetlerinden hangisini sayarsınız yalan? Daha önce onları ne cin kirletmiştir ne de insan. Rabbinizin nimetlerinden hangisini sayarsınız yalan? Yeşil yastıklarla emsalsiz döşekler üzerinde yatarlar yan. Rabbinizin nimetlerinden hangisini sayarsınız yalan? İkram ve kudret sahibi Rabbinin ismi öyle yüce ki,